Durum çok vahim görünüyor Ayla.
Öyle Selma abla. Bu mahalleyi geçen hafta taramıştık. Neticeler ancak geldi.
Ve çok fazla vaka çıktı. Verem düşündüğümüzden çok yaygın demek ki.
Yarın aynı semtin diğer mahallesini de tarayacağız. Ve eminim ki netice bundan farklı olmayacak.
Bence de. En mühimi de kimse farkında değil.
Hı hı.
Bu semtte sadece verem teşhisi koyan ve tedbir alan bir dispanser şart.
Bu iyi bir çözüm Selma abla.
Biz öğle yemeğini iptal etsek biraz çalışsak Ayla.
Tamam. Dispanser için ne yapmamız lazım?
Bunu önce bizim Halide Hanım'la bir konuşalım.
Hı hı.
Ekrem Bey paramızı ödedi. Hem de tamamını. Ama daha mühim bir haberim var. Bir triko atölyesi açmaya karar vermiş. Bizi de istiyor.
Anlamadım abla.
Atölyenin başına geçmemi istiyor. Tabii sen de orada çalışacaksın.
Yani sabah atölyeye gidip akşam döneceğiz.
Hı hı.
Evin işleri ne olacak abla?
Ayamın evin işi mi kaldı? Rıza yok. Yasemin de gitti. Işık kocaman kız oldu artık. Bu işi reddedecek vaziyetimiz yok. Böylelikle elimiz biraz rahatlamış olur.
Yakında dergiyi çıkarıyoruz. Matbaa ile konuştuk, bizi programlarına aldılar.
Çok sevindim. Ne zamandır yüzünü göremiyoruz. Artık rahatlayacak mısın?
Aman nerede? Daha da az vaktimin olacağı kesin.
Hoş geldiniz Şevket Bey.
Hoş bulduk.
Hoş geldin canım.
Hoş bulduk.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Ne oldu? Rahatsız mısın?
Bugün emekliliğimi istedim.
Aa neden? Nereden icap etti?
Buna mecbur kaldım.
Neden?
Bugün bana çok ağır gelen bir hadise yaşadım.
Buyurun kaymakam bey, buyurun.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Kusura bakmayın, elim boş geldim ama...
Ziyanı yok.
Zaten alacak bir şey de bulamazdınız. Gelin bakalım çocuklar. Misafirimize bir hoş geldin deyin.
Merhaba çocuklar.
Kızım Meltem.
Merhaba Meltem.
Merhaba, İyiyim.
Nasılsın?
Bu Nadir. Bu da Burak.
Merhaba, nasılsın Nadir? Oo merhaba. Ne güzel. Genç yaşta anne baba olmuşsunuz.
Siz oturun. Ben yemek hazır olunca size haber veririm.
Tamam. Çocuklar içeri.
Hadi geç geç.
Buyurun oturun. Ben de odun getireyim, hemen geliyorum.
Hadi gel oyun oynayalım. Al bu bebeği. Bu şimdi böyle uyusun.
Biz de böyle oynayalım.
Üzülme artık Şevketciğim. Ben zaten senin biraz daha dinlenmen gerektiğini düşünüyordum.
Tabii, ne acelem var. Hem sonra belki avukatlık falan da düşünebilirsin.
Bunu düşündüm zaten. Ama artık dinlenmek istemiyorum. Bunlar hallolur. Asıl mesele başka. Ben insanların gözünde ne hale düşmüşüm de farkında değilmişim. Hayatımı adalete adadığımı zannediyordum.
Elbette adadın. Biz senin ne hissettiğini çok iyi biliyoruz. Adalet duygun o kadar gelişmiş ki oğlun mesleğini seçerken bile seni örnek aldı.
Bu günler geçecek abi. Bana sorarsan da çok iyi oldu. Şimdi yepyeni bir sayfa aç hayatında.
Sabahattin Ali'yi ben de çok severim.
Başka kitapları da var. Almak isterseniz alabilirsiniz.
Olur, alırım. Kaçakçılık meselesini merak ettim. Ne oldu? Bir netice var mı?
Suçüstü yakalanmışlar. Buyurun. Ama bu mevzu kapanmaz. O ağaçları alacak tüccarlar olduğu müddetçe devam edecektir.
Bugün Rüstem diye biri geldi.
Gümüşlü, kereste tüccarı.
Evet.
Hiç şaşırmadım. Yakında size de hediyeler getirir. Hazırlıklı olun.
Niçin?
Rüşvet. Sizinle arayı iyi tutmak istiyor. Maksadı fabrikasına ucuz tomruk temin etmek. Kaçakçıları destekliyor.
Bu kabul edilir bir şey değil ki.
Değil. Beni de tecrübe etti. Baktı umut yok, aramız açıldı. Siyasilere kadar uzanan bağlantıları var.
Size bir zararı dokunmasın.
Ben alışkınım. En kötü ihtimalle yine mahrumiyet bölgesine tayinim çıkar. Kasabamıza hoş geldiniz.
Ne diyorsun? Bu oda olur mu?
Hı hı.
Tamam. Karyolayı şöyle koyalım. Hı?
Olur.
Bir tane de dolap gerekecek. Bu olmaz. Ne dersin?
Çekmeceli bir şey işimizi görür.
Evet. Bu ne böyle? Bu perdeler olmaz. Ne dersin? Daha güzel bir şey bulalım. Eskimiş bunlar.
Necdet.
Ha, efendim?
Sen müthiş birisin.
Yok canım.
Ama öylesin.
Seni çok seviyorum.
Hadi geç kalıyoruz.
Geliyoruz. Hadi gidelim. Teo sinemanın önünde aç olmasın.
Tamam. Ama gene de o perdeleri değiştirelim diyorum ben.
Tamam.
İyi geceler.
İyi geceler.
Sana da iyi geceler.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.